Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kitapların Ahengi ve bugün sizlerle birlikte aslında son dakika fikrimi değiştirdiğim bir maraton videosu çekeceğiz. Aslında ben başka bir kitaba maraton videosu çekecektim. Ama bir anda bu kitabı elime aldım ve dedim ki hayır, buna maraton videosu çekeceğim. Ve maraton videosu çekeceğim kitap Bir Kibritle Yok Olmak. Bir Kibritle Yok Olmak bir asker kurgusu. Bu kadar. Başka hiçbir fikrim yok. <laughs> Sadece buydu. Sesim de yok. Biraz katlanacaksınız bu sesime. Aslında hedefim bu gece bunu oturup bitirmek ki saat şu an sanırım 6 falan. Yani o yüzden bitirebilir miyim emin değilim. Yani kitap hakkında gerçekten bir şey bilmiyorum. Fazla oyalanmadan direkt başlayabiliriz. Şöyle bir şeffaf ayrıcı var. Asker kurgusu. Sadece bunu biliyorum maalesef. Daha önce Özge Naz'dan hiç kitap okumadım. O yüzden gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani tamamıyla sürpriz olacak. Bakalım, sürprizleri severiz. Ayrıca çok hoşuma gitti. Böyle kitabı imzalı. TÜYAP'tan almıştım kitabı. Bir şey diyeceğim. Kitabın müzik playlisti var. <gasps> Yaşasın. Tamam. Hemen kulaklığımı takmam lazım. Başlıyoruz. Işık kapanınca daha güzel oluyormuş. Onu fark ettim şu an. Neyse, bunun için gelmedim. Hemen ikinci sayfadan, giriş bölümünden şöyle bir kısım var. Okuyacağım size de. Bizler kimiz? Gölge askerler. Piyade yüzbaşı Barut. Deniz piyade kıdemli üsteğmen Siren. Hava piyade üsteğmen Kanca. Piyade teğmen İmam. Piyade teğmen Fısıltı. Piyade teğmen Yamalı. Piyade teğmen Mermi. Biz hayalet timiydik ve gölgeler asker olarak yalnızca lakaplarımız vardı. Gölge asker olarak. Şimdi şöyle bir şey var. Benim askeri rütbelerle ilgili hiçbir fikrim yok. Hiç asker kurgularıyla da hiç alakam yoktur aslında. En son asker kurgusu olarak Bir İhtimal Daha iyi okumuştum. Ama o çok böyle asker kurgusuymuş gibi hissettirmemişti. Yalan bu arada, asker kurgusu yani. Ama daha çok orada böyle aşk daha ağır basıyordu. Romantik böyle biraz daha ağır basıyordu. O yüzden asker kurgusu gibi hissettirmiyordu. Ama sanırım gerçekten asker kurgusu. Sanırım. Şüpheli. Arkadaşlar, kitap 20 yıl öncesine gitti. İlk bölümden. 20 yıl öncesine. 20 yıl öncesine. 20 yıl. Kaç yaşındasın oğlum sen? 20 yıl ne? Hayır ya. Of. Sürekli bu geçmişle gelecek arasında gidecekse işimiz var. Normalde severim ama çocukluk aşkı değildir umarım. Umarım çocukluk <laughs> aşkı değildir. Lütfen. Bıktım çocukluk aşkı okumaktan. Bıktım. Ben biraz kendimi fazla kaptırdım ve sayfa 122'ye geldim. Şu ana kadar tamamıyla geçmiş sahnelerde, geçmişten sahnelerde 20 yıl önce, 16 yıl önce falan okuduk ama bunları neden okuduğumuzda anlıyorum. Karakterlerimizin geçmişini öğrenmeliydik ki şimdiki zamanda neden neler böyle olmuş gibisinden anlamamız için de. Ama bunun bu şekilde yazılması mı gerekiyordu? Bence hayır. Yani Kurgu şimdiki zamanda geçip araya geçmişi de katabilirlerdi gibi geliyor. Ama geçmişin en başta verilmesi açıkçası pek hoşuma gitmedi. Çünkü zaten bir kitabın iyi olup olmamasını bence karakterlerin geçmişlerini, hayatlarını, yaşadıklarını kurgunun içine serpiştirerek yazılmasında. Kurduğum cümleyi unuttum da. <laughs> Kurduğum cümlenin başını unuttum. Ne diyordum? Yok, benim kafa iyi değil. Bence bir kitapta karakterlerin geçmişini, onların hikayesini kurgunun içine, şimdiki zamanın içine serpiştirilerek okunması gerekiyor. Okur bunu bu şekilde öğrenmeli. Çünkü en baştan geçmişi bilmek bence bir okuru tatmin etmez. En azından beni tatmin etmiyor. Hani ben bu geçmişi şimdiki zaman içinde öğrenseydim emin olun çok daha otururdu. Aa derdim, demek bu yüzdenmiş falan olurdum. Ama en azından bu heyecanı ve merakı yaşamış olurdum. En baştan geçmişi vermesi, hikayelerini vermesi hiç hoşuma gitmedi. Ve şöyle bir şey var ki haklı çıktım. Çocukluk aşkıymış. Allah kahretmesin ki çocukluk aşkıymış. Yanlış anlaşılmasın. Çocukluk aşkı tropunu seviyorum. Ama daha önce de çocukluk aşkı tropu olan ve asker kurgusu olan bir kitabı okuduğum için hani birazcık açıkçası aynı şeyi okuyormuş gibi hissettirdi bana. Umarım öyle olmaz. Yani devamında şimdiki zamanı okurken umarım öyle olmaz. 8. bölüm bu arada. Buraya geçelim bakayım. 125. Buradan şimdiki zamandan devam ediyoruz. Ben sayfa 197'ye geldim. Ve şimdiki zamanın sonunda bir okuyabildik. Tabii ki şimdiki zamanı okurken bir de geçmişe, hani geçmişten anılar falan da anlatıldı. Geçmiş oldu içim dışım. Gerçekten kusacağım birazdan. Şu anda kitap biraz sıkıcı gidiyor açıkçası. Çünkü diyaloglar açıkçası hiç beni hoşuma gitmedi. Ama şey böyle kötü bir diyalog var diye demiyorum bunu. Biraz sıkıcı. Yani sıkıldım okurken. Ve hani gözlerim ağrıdı biraz. Aralıksız okudum çünkü. Ve aslında bitirmek istiyorum. Ama gözlerim ağrıdığı için emin değilim, bitiremem. Muhtemelen uyuyakalacağım okurken. Keşke bitirsem. Bir 300'e 350'ye gelmeye çalışacağım yine de. Sonra belki gaza gelirim, son 100 sayfa kaldı diye okurum. Neyse. Şunu demek istiyorum. Kitap erkek karakterin ağzından anlatılıyor. Ki bence bu bir ilk demeyeceğim ama çok nadir olan bir şey. Hani kitaplarda genelde genç kurgularda ya da işte Wattpad hikayelerinde genellikle kadın karakterin ağzından anlatılır. Ki her zaman erkek karakterin bakış açısı bu yüzden merak edilir. <laughs> Sesim yok.
Ama bu kitapta erkek karakterin ağzından anlatılıyor. Ve sorun şu ki kadın karakteri bir türlü göremedik. Sadece geçmiş sahnelerinde okuduk. Ama hiçbir şekilde kadın karakteri göremiyoruz. Yani yeter artık. Ben görmek istiyorum artık. Kız yok. Kız kayboldu, yok. Ya ve hani 200 sayfa olmuş kitap, neredeyse yarılanmış arkadaşlar. Hala kadın karakter yok. Çok sinir bozucu bir şey. Sabrım biraz sınanıyor. Sabrımın sınırlarındayız şu anda. Ama devam edeceğim. Çünkü hani her ne kadar sıkılmış olsam da o kadın karakterin geldiği sahneyi görmek istiyorum. Yani ben o sahneyi görmeden uyuyamam, rahat edemem. O yüzden ne olur gel. Bir Kibritle Yok Olmak maratonumuzun ikinci gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Ben kitabı bitirip geldim. Aslında bitirmeden önce gelip böyle bir şeyler konuşsam diye düşündüm. Ama sonra dedim ki tamam bitireyim, sonra düşüncelerim değişmezse o zaman konuşayım dedim ve şimdi buradayım. Şimdi kitap hakkında genel bir yorum yapacak olursam kitabı beğenmedim. Bunun sebebi gerek kitabın geçmişten başlayıp kitabın ilk 122 sayfasını tamamen geçmişi anlatıyor olması, gerek karakterlerin inanılmaz derecede küfür kullanması ki ben mesela hiç küfür geçmesin demiyorum kitapta. Şuraya bir açıklık getireyim ki yazar küfürü bir cümlenin içinde kullanır. Öyle bir cümlenin içinde kullanır ki buraya bu küfür tam oturmuş dersiniz. Ancak kitapta yazar öyle kullanmamış. Hani o kadar gelişi güzel bir şekilde küfür ediyor ki karakterler. Hani ve bunu komik olsun diye yapmış. Yani onu da fark ettim. Şakalar arasında küfürleri karıştırmış ki gülelim diye. Ama küfür bu şekilde kullanıldığında hiç komik olmamış. Yani ben gülmedim açıkçası. Hatta beni çok rahatsız etti. Çünkü karakterlerin hepsi inanılmaz derecede küfürlü konuşuyordu. Hani beni en çok rahatsız eden şey buydu. Biraz sinirliymiş ve gerginmiş gibi oldu ama aslında gergin ya da sinirli değilim. Biraz sesim kısık olduğu için muhtemelen onu duyurmaya çalıştığımdan dolayı harcadığım çabadan dolayı öyle çıkıyor. Ama şu an sadece kitaptaki yorumdan bahsediyorum yani. Ve şunu da söyleyeyim. Yani yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Yazarla hiçbir şekilde bir derdim yok. Yazarın kendisiyle de tanıştım Özge Nazlı ve çok samimi ve tatlı biri olduğunu düşünüyorum. Hatta kitabı okumaya başladığımda ona da mesaj atmıştım. Kitapla ilgili bir şeyler yazmıştım. Ve o da çok tatlı bir şekilde karşılık vermişti. Yazara karşı saygım sonsuz ve hiçbir şekilde bu sözlerim ona karşı bir kötülük amaçlı değil. Benim objektif olarak kitaba bakış açım ve yorumum. Söyleyeceğim bir diğer şey ise ana kız karakterimizin kitaba çok geç geliyor olması. Hani ben bu kitaba başlamadan önce Bir ayracı var kitabın. Neredeydi o ayraç? Onu gösterirsem daha rahat açıklayacağım. Kitabın şöyle bir şeffaf ayracı var. Ve ben bu ayraca baktığım zaman ne görüyorum? Önce bundan bahsedeceğim. Sonra da kitapta ne gördüğümden <laughs> bahsedeceğim. Bu ayraca baktığım zaman bir asker görüyorum. Şurada Türk bayrağı var. Türk askeri. Bir de kızıl saçlı bir kadın görüyorum. Belli ki birbirlerinden hoşlanıyorlar. Birbirlerine sarılmışlar. Ben bu ayraçtan bunu görüyorum. Ancak kitapta ben bunu göremedim arkadaşlar. Ben bu sahneyi bekliyordum. Ama bu sahne kitapta yoktu. Hani belki devam kitaplarında vardır. Olabilir. Benim beklentim bu kitapta açıkçası şeydi. Türk askeriyle Balkan kızının birbiriyle olan ilişkisi, aşkı, bunu konu alacak sanıyordum. Ama kitap bunu konu almadı. Kitap bu askerle onun timinin ilişkisini konu aldı açıkçası. Ve ben bunu beklemediğim için biraz sıkıldım okurken. Hem diyalogların hepsinde küfürler olması hem de Balkan kızının bir türlü kitaba dahil olamaması benim okurken sıkılmama neden oldu. Belki giriş kitabı olduğu için biraz daha böyle karakterleri tanımamız için yazıldığından dolayı bu kadar sıkıcıdır. İkinci kitabı elimde yok. Alır mıyım? Orası da hani belli değil. Şu an almayı düşünmüyorum şimdilik. Ama belki ikinci kitapta biraz daha Balkan kızıyla askerimizin ilişkisini okuyacağımız için daha bir içine çekiyor olabilir. Kitaba 10 üzerinden bir puan verecek olursam muhtemelen 6 veririm. Kitap hakkında söyleyebileceklerim şu an bu kadar. O zaman kapanışa geçelim. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Oradaki ismim de Kitapların Ahengi. Her cumartesi saat 5'te yeni bir video ile sizlerleyim. Hepinizi çok seviyorum ve bu videoda biraz sesim kısık olduğu için ya da enerjim düşükse özür dilerim. Biraz hastayım. Özellikle şu sesten dolayı çok özür dilerim. Ama video çekmemek de beni rahatsız ediyordu açıkçası. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. O yüzden de oturup kameranın başına konuşmayı özledim. Her ne kadar sesim olmasa da konuşuyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.